Bu tarla büyük mü ya?
Hı?
Tarla büyük. Bu da an mı?
Tamam, ben elli yedi yaşındayım. Ben kendimi bildim bileli, hatırladım hatırlayalı bu zeytin var burada.
Meyve veriyor.
Tabii zeytin oluyor bunun. Ve besliyorlar. Anda hala daha su akar orada. Hı hı. Maalesef ki iki bin yirmi yılında başlayan e, ülkemiz için sıkıntılar e, iki bin yirmi birde de devam etmekte. İşte koronavirüsten savaşıyoruz, kuraklıkla savaşıyoruz. Ekonomi e, durumumuz çok da kötü olmasa da çok da iyi e, diyemeyiz. Cenab-ı Allah da bu sene e, maalesef ki biraz önce e, gezdirdiğim yerlerde gördünüz. Arpaların, buğdayların boyları maalesef ki e, gelişmedi. Çok e, acayip bir kuraklık var. Bu nedenden dolayı e, bu sene tahmin ediyorum herhalde e, çok ürünlerde ulaşım zor olacak. Hayvancıların, çiftçilerin işi gerçekten zor olacak bu sene. Cenab-ı Allah e, bir an önce e, bu durumumuzu görsün. İnşallah nasip olursa işte e, son dönemlerde bu yağmurlardan falan e, bize imkan verirse, e, Rabbim yağmur yağdırırsa birazcık kurtulma şansımız olabilir diye e, düşünüyorum. E, şimdi gördüğünüz alan e, maalesef bizim Karakurt Barajımız, e, Recep Yazıcıoğlu Barajı. Şu bulunduğumuz bölgelerde dahi bizim eskiden e, buralara kadar su çıkardı. Su seviyesi yol üzerinde olurdu. Ama maalesef bu sene e, kurak geçmesinden dolayı barajımızın yüzde yirmisi ancak e, dolu. Buradaki barajın yapım amacı da e, daha önce bildiğiniz gibi e, Denizli suyunu içme suyu projesiydi. Ama sonradan e, vazgeçildi tahmin ediyorum. Yöneticiler ondan vazgeçtiler. Ova kısmını burada sulama yapılıyor.
İnşallah Cenab-ı Allah bir an önce yağmuru verirse birazcık kurtulma şansımız olur diye düşünüyorum. Rabbim ülkemizin, vatandaşlarımızın, milletimizin yardımcısı olsun.
Yani yüzde elli altmış doluluk oranı yok mudur burada?
Kapağın olduğu kısımda vardır doluluk.
Gidiyor.